Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eee, size bir şey söyleyeceğim. Eee, biliyorsunuz Pet Simulator oynanıyor bir oyun. Güzel. Hani <laughs> güzel bir oyun biliyorsunuz. Eee, ben de bir çekiliş yapmak istedim. Çekilişte şu şu petten bir de şu petten vereceğim. Yani bir tane ama <laughs> vereceğim. Çünkü o kadar yok bende de. on sekiz tane var. Hani bundan Bundan ve bundan bir tane vereceğim arkadaşlar. O çekilişe kazanana te- şimdiden yani helal olsun. Ay, yani iyi günler dilerim. Onun için video <laughs> at, atacağım. Ne zaman bilmiyorum bu arada arkadaşlar Discord. dokuz dokuzuncu günü açıklarım. Discord linkim de açıklamada olacak. Oradan Orada böyle seçeceğim. Şimdi nasıl desem. Discord'dan bir açayım ben Discord'u. Kendi sunucum, kendi sunucum. Buradan işte öyle böyle yapıp, yapıp oradan yapacağım. Bu arada herkes katılsın arkadaşlar. Çünkü katılmayanlar belki kazanamayabilir. Ondan dolayı diyeceğim. Bunu da açalım. Neyse. Öyle. Ee, petleri de <laughs> tüccardan aldım. Benim bir sürü şeyim vardı. Öyle. Hangisini vereyim, siz istediğinizi seçersiniz zaten. Koyarım on sekiz taneyi. O seçer. Neyse arkadaşlar, videomuzun bu videomuz bu kadardı. Sadece çekiliş bildirmeyi sadece istedim. Çekiliş ya bugün ya da yarın olur. Yani yarın saat sekiz gibi saat sekiz gibi şey yaparım. İşte nasıl desem saat sekiz gibi Discord'dan seçerim. O adama şey yaparım. Bu arada her-, herkes Discord'da açık olsun. Herkes Discord'da açık olsun çünkü ee, nasıl desem nasıl desem nasıl, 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 nasıl çünkü yani belki adam oldu diyelim, yani birisi oldu diyelim. O olan kişi Discord'da değilse, o kırk dakika sonra ulaşamıyorsa başka biri olacak. Neyse, videomuz bu kadar arkadaşlar. Sadece bildirmek için de. Görüşürüz. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.